Merhaba Minecraft Hardcore'un kaçıncı bölümündeyiz? Dördüncü mü, üçüncü müydü? Beşinci miydi? Bilmiyorum ama her neyse. Video dışında neler yaptım onu söyleyeyim. Şimdi video dışında pek bir şey yapmadım. İnek öldürdüm. Bir de biliyorsunuz o lavlara sinir olmuştum. Onları birazcık kapattım. Hani vardı ya. O başka, o kadar yani. Bir de şey yaptım. Yeni skin düzenledim. Güzel oldu senin. Bu kadar. Şöyle. Şimdi ben gittim gittim gezdim gezdim gezdim. Köy buldum arkadaşlar. O köye hiç bakmadım ne var ne yok diye. Ama oraya taşınabilirim diyeceğim. Ama taşınmayacağım. Arkadaşlar çok kastım gördüğünüz gibi. Şimdi yanımıza ne alacağız? Ben bir düşünüp geleyim arkadaşlar. Bir şey düşüneceğim. Onu düşünüp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Hiçbir şey düşünmedim. Ama neyse. Biz o altınları almadan önce bir deri zırh yapalım. Yine ben hesaplama yapayım ya. Boş ver al. Şimdi telefon çalıyor arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldim. Sadece chestplate mi? Kapa. Hı. Tamam. Şimdi şu chestplate'i girelim. Biliyorsunuz o lav olan yerde şey vardı. Obsidian ama daha yok. Şey yapacaktım. Adını unuttum. Neyse. Şimdi köye gidelim. Köye gitmeden önce. Dal köye ya. Dur, yol yapmıştım. O yol nerede? Yol aslında ama işaretleme yapmıştım. Şöyle. Bu tarafa doğru muydu? Şu tarafa doğruymuş. Şimdiki gidek gidek. O derileri niye aldım şimdi? Of, şeyi sömüreceğim bir de. Hiçbir şey. Şurada. Hop hop. Koşalım.
Niye koşmuyor? Gidelim. Gördüğünüz gibi köy. Koş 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 koş. Hadi. İnşallah şeyci vardır. Neyci adını unuttum. Roba havuç. Dur havuç havuç. Ne? Aha turp. Galiba turp. Olmuşları alacağım. Hop hop. Hiç olmuş yok ya. Hop. Şimdi burada toyum diyorum. Tohum ne lazım değil. Hop. Hop. Galiba bu bölüm gidemeyeceğiz. Atalım. Bu bölüm madene gidemeyeceğiz herhalde. Şimdi o şeyci nerede? Oy, uşaklar. Şimdi bakalım evlere. Bir şey yok. Al işte. Kitap var mı diye bakacağım. Oha. İnşallah akşam olmuyordur. Lav kardeş senin ebeni şimdi yaptırma bana. Aha, akşam oluyor. Oluyor, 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 oluyor. Aha şu köyde kitap var.
Siz muhtemelen görmeyeceksiniz bunları ama yapacak bir şey yok. Aslında şimdi bir koşu eve gidebiliriz de. Hadi gidelim. Şimdi geleceğiz. İnşallah yolu kaybetmedim. Yol kayboldu. Kaybolduk. Öncelikle şu demirciye gidelim. Şimdilik. Sabah buluruz. Ama demirciye giremedim. Fırınlara çökeceğiz. Lan sadece pantolon var. Aha obsidyen. Oley. Şimdi şu pantolonu giyelim. Sadece pantolonumuz yoktu zaten. Torç da yok. Şu fırınlara çökek. İçinde bir şey var mı? Lan. Bazen oluyor çünkü. Bazen kömür bile olsa oluyor yani. Aha turp ya. Bu hepsini al. Turp. Ne bu acaba? Yarım kalp dolduruyor ama. Aslında koyunu öldürüp şey yapabiliriz. Neydi lan o? Yatak yapıp gidebiliriz. Neredesin?
İstediğim zaman olmaz. İstemediğim olur ya. Heh, burada. Kesin hiçbir şey göremiyorsunuz çünkü ben göremiyorum. Daha crafting yok. Gidelim. İki tane mi? Ya koyundan şey çıkmadı mı? O işte. Boş. Gel buraya, sıçacağım ağzına seni. Çıkmadıysa küfür edeceğim. Ha, çıkmış. Aha onda zırh var. Dön. Oh. Senin zırhların inşallah verirsin. Vaa, yumul. Cebe geçecek. Zırhlılardan ne kadar çok var. Oba. Şimdi. Hop hop. Bir tane bundan. Bunu al. Şöyle. Şuraya koy. Yatak yap. Şimdi yat şuraya. Ne demek ha? Anlamadım. Bak, ölürsem küfür edeceğim. O işi ağır küfür ederim.
Yürü, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Nerede, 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 nerede? Bas. Madene gidemeyeceğiz herhalde. Bunu erken kapatmak istiyorum çünkü. Eve gelip videoyu bitirelim arkadaşlar. Hadi. Bak zombi gelirse döverim. Ha, öldü. Ben nerede öldüm şimdi? Hangi? Allah Allah. Şimdi nasıl bulacağım ben onu? Heh, şunda. Tövbe tövbe şimdi. Bak eşyalar bittiyse game alırım. Heh. Burada. Şimdi şunları düzenleyelim. Şu şuraya. Sen şuraya. Tamam şimdi. Şunu giy. Şunu giy. Giy. Şunu giy. Tamam bitti. Şunları alalım. Şuraya al. Dın dın dın. Bunun yerine bunu al. Şimdi yine kay. Galiba şuradaydı. Emin değilim ama. Hop hop. Hop. Acele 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 bitirmem gerekiyor.
Hop. Düştüm. Gelecek bölümde evimi düzenleyelim, madene mi gidelim acaba? Ha şurada. Bu sefer kaybolmadık. Alsın geliyordur. Heh. Lan, ha şurada. Geldik. Evim geldik. Şimdi öyle bir kasıyor ki. Heh, düzeldi. Şimdi şuradan şunu koy, şunu koy. Şunu atarız. Şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Şunu, şunu, şunu koy. Şunu koy, şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. Şunu koy. 3 tane al. Pantolon olarak ne var? Bunu mu almışım ben? Şaka mı yapıyorsun? Ya o işte. Şunu koy. Şimdi şöyle yatak. İkinci yatağı da koyalım şöyle şöyle. Evet. Çok güzel oldu. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, nedeni geç sonra kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Az önce bir sorun çıktı arkadaşlar.
Neyse. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like ve yorum da atmayı. Sizi seviyorum. Siz de beni sevin. Görüşmek üzere. Bay bay.